Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, 5. sınıflar hazır mısınız? Sizle birlikte şimdi çözümleme konusunda işleyeceğiz. Çözümleme konusunda arkadaşlar neye göre çözümlüyoruz, nasıl yapıyoruz? Bunlarla ilgili çok güzel videomuz var. Peki nereden anlatıyoruz öncelikle konumuzu? Şöyle 5. sınıf Bilgi Ölçer Matematik Soru Bankamız var. Bu kitabı alırsan bu kitaptan hem ödevlendirme yapıyoruz hem de bu kitaptaki soruları çözüyoruz. Özel ders tadında arkadaşlar çok güzel bir şekilde dersimiz olacak. Şimdi hazırsan seri bir şekilde başlayacağız. Haydi bakalım çözümleme konusunu nasıl işleyeceğiz, nasıl yapıyoruz hep birlikte görelim.
Arkadaşlar seri bir
Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar çözümleme dediğimiz şey aslında bizim önceki derslerimizde öğrendiğimiz ne vardı arkadaşlar? Basamak değerleri vardı. İşte o basamak değerlerinin aslında toplamı olabiliyor diyebiliriz. Şimdi mesela örnek vermek gerekirse arkadaşlar, şimdi sayımızı şöyle bir yazalım. Hangi sayımız olsun bu? Şimdi şöyle bir tane örnek olarak yazarsak mesela sayımız 765.423 sayısını çözümleyiniz olsun. Sayısını çözümleyiniz. Şimdi ben bu sayıyı nasıl çözümleyeceğim? Öncelikle bu sayıyı çözümlemem için benim basamaklarını bilmem lazım. Hani basamaklarını bilmezsek olmaz. Peki basamaklarını neye göre biliyorduk arkadaşlar? Şimdi burası şöyle bir kısaca yazalım. Birler basamağıydı arkadaşlar, hatırlarsınız. Birler basamağıydı. Şurası arkadaşlar onlar basamağı oluyordu. Burası ise yüzler basamağı diye hani devam ediyordu. Burası ise arkadaşlar binler basamağı oluyor idi. Bundan sonra ise arkadaşlar devam edelim. 10 binler basamağı oluyordu. En sonunda arkadaşlar şöyle 100 binler basamağı oluyordu. Ve bu şekilde arkadaşlar devam ediyordu. Tabii bunun diğer basamaklar da var. Hani onları da yazabiliriz. Milyonlar, 10 milyonlar, 100 milyonlar şeklinde devam ediyordu. Şimdi biz bu sayıyı çözümlerken demek ki ne yapacağız? Bunlar arkadaşlar çarpma olarak yapacağız. Yani basamak değerlerini bulup toplayacağız. Şimdi bunun basamak değerine baktığınız zaman birler basamağında olduğundan dolayı bu 3 çarpı 1'dir arkadaşlar. Bakın basamak değeri. 2'nin basamak değeri 2 çarpı 10'dur. 4'ün basamak değeri yüzler basamağında olduğundan dolayı 4 çarpı 100'dür. 5'in basamak değeri binler basamağında olduğundan dolayı 5 çarpı 1000'dir. 6'nın basamak değeri ise 10 binler basamağında olduğundan dolayı 6 çarpı 10 bindir. 7'nin basamak değeri ise 7 çarpı çocuklar 100 bindir diyoruz. Hocam biz basamak değerlerini bulduk. Peki ne yapacağız? Bakın bunların hepsi birer basamak değeri. Bunları bulduktan sonra artık bunları bu şekilde parantez içerisine alarak yazarak toplarsak biz buna çözümleme diyoruz. Hemen parantezi aldım ve şu yani 7'den de başlayabiliriz. Tersten de başlayabilirsin. Buradan da genelde hani soldan sağa doğru başlandığından dolayı şu 7'den başlayalım. 7 çarpı çocuklar 100 bin dedim bakın. 7 çarpı 100 bin şöyle oldu. Artı diyoruz 6 çarpı 10 bin. Hadi bakalım 6 çarpı arkadaşlar şöyle 10 bin oldu. Devam edelim. Başka ne yapacağız hocam? 5 çarpı 1000 var. Tamam, çok güzel. 5 çarpı 1000'imiz de böyle oldu. Başka neyimiz var?
Artı 4 çarpı 100'ümüz var. Devam edelim. Artı 2 çarpı 10'umuz var. Devam edelim. Artı 1 de 3 çarpı 1'imiz var. Yani diyeceğim o ki biz bunları bu şekilde yazdığımız zaman ve topladığımız zaman sayının kendisini veriyor. Sayının kendisi neydi? 765.423 arkadaşlar. Hatta bunu da şöyle başa da şöyle yazabiliriz isterseniz. Şöyle başa yazalım. Şu şekilde 700 hatta maviyle yazalım isterseniz. 765.423 olarak ne yapmış olduk? Bunu çözümlemiş olduk. Yani çözümleme dediğimiz şey aslında ne oluyor? Bu oluyor. Tabii bize diğer basamaklar da karşımıza gelebilir. Hemen ona bakalım arkadaşlar. Mesela bir tane daha örnek yapalım. Bu sefer diğer basamaklarımız da olsun. Örnek vermek gerekirse 975 milyon 683 bin 100, 100 olsun, şurası da 0 olsun arkadaşlar. 104 olsun sayısını çözümleyiniz diye bir soru geldi. Sayısını çözümleyiniz diye bir soru geldi. Şimdi bunun hocam nasıl çözümleyeceğiz? Gene aynı mantık, basamaklar arkadaşlar hani önemli. Zaten basamakları buradan şuraya kadar yazmıştık biliyorsunuz. Şu basamak önemli. Şu basamağı da yazalım. Burası neydi çocuklar? Milyonlar basamağıydı, unutmayın. Milyonlar da. Burası ise çocuklar 10 milyonlar olacak idi. 10 milyonlar. Burası ise arkadaşlar 100 milyonlar olacak idi çocuklar. Bu da bu şekilde devam ediyor. Yani milyonlar, 10 milyonlar, 100 milyonlar şeklinde devam ediyor. Zaten burası da bu şekilde olacak. Hadi bakalım şimdi bunları buradan başlayarak hep birlikte çözümleyelim. Siz de benimle birlikte yazabilirsiniz. Bir yandan şimdi 9'dan ben başlıyorum. 9 100 milyonlar basamağında olduğundan dolayı arkadaşlar biz ne diyeceğiz burada? 9 çarpı 100 milyon, yani 9 çarpı şöyle 100 milyon olarak yazabiliriz. Bu da tabii ki ne olacak arkadaşlar? 100 milyon olduğundan dolayı 100 milyonu şu şekilde yazabilirsiniz. Bakın şu şekilde yazdık. Şöyle parantez olarak yaptık. Sonra 7 arkadaşlar biliyorsunuz 10 milyonlar basamağında 7 çarpı 10 milyon dedik. 10 milyonu da bakın şu şekilde yapmış oldum. Tabii bunların hepsini bu şekilde yapacağız. Bir de milyonlar var. Artı arkadaşlar 5 milyon olduğundan dolayı 5 çarpı 1 milyonu bunu yaptık ve şu şekilde oldu. Şimdi burası cepte. Peki hocam sonra 6'dan devam edeceğiz. Biraz uzun olacak arkadaşlar. Artı diyelim. Tabii 6 hangi basamakta baktığım zaman 100 binler basamağında 6 çarpı 100 bin şu anda dedik ve şu şekilde oldu. Artı arkadaşlar 8 10 binler basamağında olduğundan dolayı 8 çarpı 10 bin de şuraya yazdım. Buradan devam ediyorum. Sonra 3'ümüz var. 3 çarpı 1000 olduğundan dolayı 3 çarpı 1000 de bu oldu. Devam edelim. 1 var. 1 çarpı arkadaşlar 100. En son tabii burada 0 genelde yazılmıyor. Bilginiz olsun. Fakat ben siz görün diye gene yazdım. 0 çarpı 10'lar basamağında olduğu için 10. Artı arkadaşlar en son 4 çarpı 1. Bu şekilde ne yapmış olduk? Yapmış olduk. Yani çözümleme dediğim şey bu. Hangi sayı çözümledik? Sayının kendisini burada yazabilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Her türlü bu şekilde olur. Şimdi biraz kitabımıza bakalım isterseniz. Çözümleme ile ilgili güzel sorular var. Kitabımızdan çözüyoruz. Hadi bakalım. Şimdi kitabını çıkartıyorsun. Ve kitabından bu şekilde arkadaşlar çözümlemelerle ilgili sorularımızı ne yapıyoruz? Çözüyoruz. Burada böyle farklı farklı güzel arkadaşlar sorularımız var. Şimdi burada önemli olan nokta bizim için arkadaşlar şu. Şuradan öncelikle birkaç şu sorulardan kolaydan zora doğru arkadaşlar bir gidelim. Ona göre arkadaşlar yapalım. Mesela bize diyor ki doğal sayısının çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şimdi biz buna göre yapacağız. Şimdi birlikte bakalım. Öncelikle ben bakıyorum. Basamaklar ne olabilir? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, 1 milyon, 10 milyon, 100 milyon diye gidiyordu. Fakat burada diğeri yok. O zaman şu 1 milyon, 10 milyon olacak. Bir kere 10 milyon olması kesin lazım. Bu 4 çarpı 1 milyon olmuş. Bakın bunu eleriz. 4 çarpı 10 milyon çok güzel. 10 milyon 4 çarpı 1 milyon. Şu gitti. Cevap ya B ya C olacak. Devam edelim. Bu 10 milyonsa bu da 1 milyon olması lazım. 6 çarpı 1 milyon, 6 çarpı 1 milyon tamam. 8 çarpı bakın 100 bin. 8 çarpı 100 bin, 8 çarpı 100 bin. Bu da çok güzel. 2 çarpı arkadaşlar 10 bin. 2 çarpı 10 bin, 2 çarpı 10 bin. Bu da güzel yani şu anda çok iyi gidiyor. 4 çarpı 1000. Evet, 4 çarpı 1000 süper. 5 çarpı 100 arkadaşlar. 5 çarpı 100 süper. 0 çarpı 10. Bakın burada 3 çarpı 10 demiş. Evet, işte yanlış olan bu. Burada da 0 yazmamış. Ben demiştim arkadaşlar hani 0 yazmayabilir diye. Bakın burada yazmamış. 3 çarpı 1. Doğru cevabımız burada ne olmuş oldu? Bursa arkadaşlar oldu diyoruz. Buna da ne yapıyoruz? Dikkat arkadaşlar ediyoruz. Şimdi hadi bakalım. Mesela bunu yaptık. Bir de şu soruyu arkadaşlarımız yapıyorlar. Siz aynı zamanda ne yapıyorsunuz arkadaşlar? YouTube'daki arkadaşlarımız da yorumlara yazsınlar. Haydi bakalım, bekliyorum. İkinci soruyu kim yapacak? Hemen ikinci soruyu yapabilecek olanlar kimler? Hep birlikte görelim arkadaşlar. Haydi bakalım, mesaj bölümünü açıyorum. Mesajı arkadaşlar yazıyoruz. Hadi bakalım, mesaj bölümünü yazıyorsun ve ona göre arkadaşlar bakıyoruz. Hep birlikte bakalım arkadaşlarımızdan kimler doğru bir şekilde arkadaşlar yapacaklar. Ben hep birlikte göreceğim. Mesajları bekliyorum. Şu anda bakalım mesajlardan kaç kişi atıyor. Hemen bir bakacak olursak arkadaşlar. Hemen bakacağız. Bakalım arkadaşlarımızdan kaç kişi doğru bir şekilde atmış olacak. Hemen bakıyoruz. Şimdi şöyle Evet, şu anda 13 kişi, 14 kişi attı. Çok güzel. Bakalım cevaplar nasıl? Evet, çok güzel. Bir arkadaş kendinden eminim hocam demiş. Çok güzel. A olan var, B olan var arkadaşlar. Biraz da C var. Yani çoğunluk olarak sanki A'lar C'ler biraz gözüküyor. Arkadaşlar bakalım A mı C mi? Hani bir arkadaşımıza bir söz verelim. Hemen kimi kaldıralım arkadaşlar? Şimdi şöyle bakıyorum. Arkadaşlarımızdan hocam ben kesin yaptım. Benimki kesin doğru diyen varsa onu kaldıralım arkadaşlar. Haydi bakalım. Hadi bakalım. İlayda Aslan'ı gördüm şu anda. O da bizim dersimize katılıyor herhalde genelde. Hadi bakalım İlayda, orada mısın şu an?
Buradayım hocam.
Çok güzel. Ne buldun ikinci soru İlayda? Söyle bakalım.
Hocam ben A buldum.
Sen A buldun. Evet, genelde A'da vardı. Teşekkür ediyorum İlayda. Aferin sana. Evet, arkadaşımız A buldum dedi. Hemen bakıyoruz. Doğru cevap acaba A mıdır? Tabii burada şimdi şunu dikkat edeceğiz. Burada tabii ki bölükler de var arkadaşlar. Tabii birler, onlar, yüzler. Yani bölükten de devam edebiliriz. Birler bölüğü, binler bölüğü, birler pardon birler bölüğü, arkadaşlar yüzler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar arkadaşlar burada bölüğü var. Şimdi o zaman biz 2 milyondan başlayacağız. Bir kere bu kesin 2 milyon olacak. O zaman şöyle yapacağız. 2 arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman evet 2 milyon olacak. Yani 1 milyonla biz bunu çarpmamız lazım. Baktığımız zaman bu arkadaşlar 1 milyon doğru. Tamam, bu cepte. Bakayım 2 1 milyon, bu da doğru. Bu da arkadaşlar 2 1 milyon. Bu 10 milyon, şu gitti arkadaşlar. Şu olmaz. Bu gitti. Sonra 1 arkadaşlar tabii milyondan sonra 100 bin gelecek. 1 çarpı 100 bin olacak. Bu arkadaşlar 100 bin mi ona bakalım. Şimdi buradan arkadaşlar devam edeceğiz. Tabii bu da arkadaşlar şimdi baktığımız zaman şu şekilde olacak. Hani şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bir dakika, ha, pardon. Şimdi şu arkadaşlar 2 milyar olacak. Onu yanlış yaptık. Arkadaşlar milyarlar bölümünde 2 arkadaşlar milyar olacak. Dolayısıyla şu şekilde olacak. Şimdi baktığım zaman evet şu doğru. Ondan sonra arkadaşlar şuna baktığınız zaman 3, 6. Evet, şuna baktığınız zaman şu da. Ya bunun mesela kısa yolu şöyle. Direktman bunun olduğunu bu hangisindeyse direktman sıfırlar arkadaşlar yazıp da şu şekilde mesela hemen sıfırları yazıp da yapabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir arkadaşlar özellik. Hani aklımızda olsun. Hani direktman hani bu şekilde olduğu zaman arkadaşlar ne oluyor? Bunu da arkadaşlar hani diyebiliyoruz. Bu şekilde de zaten burada da ne oldu? Sıfırlar arkadaşlar oldu. Sıkıntı yok. 7'ye baktığımız zaman arkadaşlar mesela 7'ye baktığımız zaman şimdi burada da arkadaşlar 7 milyon olacak. Tabii ki burada da 3 tane 6 tane sıfır var. Şimdi burada bir şey var. Yanlışlık var. Çünkü arkadaşlar buradaki A olmaz. Çünkü 7 çarpı 10 milyon demiş. Hani baktığımız zaman arkadaşlar 100 bin, 1 milyon, 10 milyon, 100 milyon, milyar hani demiştik biz. Dolayısıyla bu da 7 arkadaşlar ne olması lazım? Milyon olması gerekiyor. Bu da 7 çarpı 10 milyon olduğu için bu da olmaz arkadaşlar. Bunu da yaptı. Eledik. Ya şu olacak ya şu olacak. Bakalım.
Şimdi daha sonra tabii 2 milyar burada bir sıkıntı yok. Ondan sonra arkadaşlar şuna bakalım. Gene burada sıfırlar vardı. 3, 6, 8 doğru. 3, 6, 8 bu da doğru. 7, 1 milyon, evet şu olmuş şu anda. Bunda bir sıkıntı yok, doğru. 5 çarpı arkadaşlar. Burası da gene mesela şöyle yapabilirsiniz. 0, 0, 5 tane 0 olacak. Hakikaten 5 tane 0 var. Hayır, 4 tane var. Burada gitti. Doğru cevabımız Ceyhan. Evet, Ceyhan biraz fazlaydı. C yapan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Neden? Çünkü burada arkadaşlar 5 tane var. Burada da 5 tane olması lazım. Sonrasında zaten 4 çarpı 100 ve 9 çarpı 1 oldu diyoruz. Yani doğru cevap Ceyhan'mış. Milyardan başlıyor basamak değeri, çözümleme 2 milyar arkadaşlar. Sonrasında 107 milyon 500 bin 409 oluyor. Şimdi bir de bize çözümlenmiş hali veriyor. Sayının kendisini soruyor. Bunu nasıl yapacağız? Bakın bu da önemli. Mesela bize burada sayının kendisini vermiş. Daha doğrusu çözümlenmiş halini vermiş. Bize sayının kendisini arkadaşlar soruyor. Burada da şöyle yapacağız. Öncelikle mesela arkadaşlar istediğiniz basamaktan başlayabilirsiniz. Yani şunlar biraz daha kolaydır. Hani şunlara gelmeden onu tavsiye ederiz. Mesela birler, onlar, yüzler. Bu demek ki bölük birler bölüğünde çok güzel. 437 bak. Mesela baktım birler bölüğü 437 olan yok. Zaten hepsi öyle. Geçelim. Bu birler bölüğü tamam. Şimdi birler bölümünden sonra ne vardı arkadaşlar? Binler bölüğü vardı. Şimdi binler bölümünde 40 binden başlamış. Bakın 40 binden demek ki burada bir <clears throat> binler basamağında bir şey yok. Fakat 10 binler basamağında var arkadaşlar. 40 bin olduğundan dolayı. Şurası 0 olacak. Şurası arkadaşlar şu şekilde 4 olması lazım. Sonrasında bakın 400 bin diyor. Demek ki şurada bir tane daha 4 var. Yani binler bölüğünde binler basamağında 0 var ama diğer basamaklarda 4'ler var. Hemen buna bakalım. 437 var mesela. Şu arkadaşlar olmaz. Mesela bu oldu. Şu olmaz. Ya Adana cevap ya Denizli mesela. Böyle böyle yapabilirsiniz. En son şu nedir? Bakın şu önemli. Burada da arkadaşlar bakın hani bir şey dedik ya, birler, binler, milyonlar. Bakın bu direktmen milyarlara geçmiş. Bakın 3, 6, 9, 10. basamak var. Dolayısıyla arkadaşlar burada peki hocam milyonlar bölümünde ne var? Hani hiçbir şey yok burada. Hiçbir sayı gelmiyor. O zaman hepsini sıfır yazmak zorundasın. Milyarlar bölümünde 5'i yazacaksın. Bu işi bitireceksin. Cevabımız arkadaşlar yani anlayacağınız Adana ne olmak zorunda? Olmak zorunda olacak. Bu da bizim için önemli. Hadi bakalım şimdi bunu da yaptık. Mesela başka bir arkadaşlar şöyle örnek de yapabiliriz. Mesela bize şu şekilde çözümlenmiş halini vermiş arkadaşlar. Buna göre de yapabiliriz. Mesela şuna göre bir yapalım. Bakalım şu 10. soru arkadaşlar güzel bir soru mesela. 10. soruyu arkadaşlarımız yapsınlar. Hemen mesaj bölümünü açıyorum. Haydi bakayım arkadaşlarımızdan kaç kişi 10. soruyu doğru bir şekilde açacak, yapacak. Hep birlikte görelim. Hemen 10. soruyu bekliyoruz.
Evet hocam ben 10. soruyu çok rahat yaparım. Hiç sıkıntı olmaz diyen varsa hadi bakalım. Kimler 10. soruyu doğru yapacak? Şu anda o çok güzel arkadaşlar. Cevaplar çok güzel geldi. Eminim diyen arkadaşlarımız var. C diyen genelde fazla. Arkadaşlar tabii belli de olmaz. Bazen de hani çıkmıyor biliyor. Ama gerçekten güzel şu anda arkadaşlarımızdan atanlar. Hemen bir arkadaşımızı kaldırıyorum. Haydi bakalım. Şimdi kimi kaldıralım? Arkadaşlarımızdan şöyle bakıyorum. Arkadaşlarımızdan kaldıracağımız kişi şöyle gene hiç kaldırmadıklarımız, hiç böyle çıkmayan varsa onları arkadaşlar kaldırmak istiyorum ama tabii yani isimleri de aklımda tutamıyoruz. Nurgül Ersoy var mesela. Nurgül'ü bilmiyorum. Sanki kaldırmadık gibi geldi. Bakayım. Nurgül orada mısın şu an?
Buradayım öğretmenim.
Evet. Ne buldun Nurgül? 10. soru.
Ben C buldum öğretmenim.
C buldun. Genelde de C vardı. Tebrik ediyorum seni. İnşallah doğrudur Nurgül. Çok sağ ol. Hadi bakalım.
İnşallah öğretmenim.
Ettim. Evet arkadaşımız C dedi. Bakalım öyle mi? C mi arkadaşlar doğru cevap? Tabi burada şimdi şuna dikkat edeceğiz. Yukarıda çözümlenmiş hali verilen diyor sayı budur. Ya şimdi sayıyı bize vermiş. Ben sayıya baktığım zaman yani bu sayı 5 milyar 400 bin 657. Gene milyarlar bölümüne bakın gelmiş. Buna göre diyor üçgen diyor kaçtır diyor. Yani şu üçgeni soruyor. Tabi burada şimdi bu direktman üçgen, yani bunun en kısa yolu şu. Üçgen neyle çarpmış ona bakacağız. 100'e çarpılmış. Bu ne demek arkadaşlar? Yüzler basamağı demek. Ha, demek ki ben burada yüzler basamağına bakmam lazım. Peki yüzler basamağına hangisidir dediğim zaman birler, onlar, yüzler. Evet bakın yüzlerde 6 var. O zaman doğru cevabımız bizim 6 olacak arkadaşlar. Üçgen 6 olmak zorunda. Buna da ne yapıyorsun? Dikkat ediyorsun. Bu da arkadaşlar bizim için önemli oluyor. Hemen çözümlemeyle birlikte sıralamaya da arkadaşlar geçelim. Sonrasında zaten problem çözüme var arkadaşlar. Zaten hani bu konu bitiyor. Ondan sonrasında arkadaşlar zaten şöyle bir baktığımız zaman sıralamaya zannedersem geçeceğiz. Ondan sonra pardon problem çözüme geçeceğiz arkadaşlar. Evet ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi sıralamada da basamaklara bakıyoruz zaten, basamakları biliyoruz. Soldan sağa doğru hangisi büyükse o büyük oluyor arkadaşlar. Sıralama aslında kolay bir konu. Soldan sağa doğru hangisi büyükse o daha büyük oluyor. Biz sıralamayı buna göre yapıyoruz. Mesela şuradan baktığımız zaman aşağıdaki sayılardan hangisi diyor daha küçüktür? Ne diyoruz? Soldan sağa doğru bakıyoruz. Çünkü soldakilerin basamakları daha fazla, daha büyük olduğundan dolayı. Şimdi soldakilere baktığımız zaman arkadaşlar bir de bu da basamak sayısı da önemli burada. Yani aynı basamaksa soldan sağa bakıyoruz. Fakat basamak sayısı daha fazlaysa o daha büyük oluyor çocuklar. Şimdi bunun basamak sayılarını ben bir yazayım. Şimdi bunun basamak sayısı arkadaşlar şöyle yanına yazayım şöyle 3, 6, 9. Bunun basamak sayısı 9.
Bunun basamak sayısı 3, 6, 9, 10. Çocuklar bunun basamak sayısı 3, 6, 9, 10. Yani ben baktığım zaman bir kere kesin zaten şu 9'lar bunlardan daha küçük olacak. Yani şunları eleyelim. Bunlar zaten küçük olamaz. Basamak sayısı daha fazla. Bu 9 basamaklı, bu 9 basamaklı işte şimdi ne yapacaksın? Soldan sağa doğru hangisi en küçükse ona bakacağız. Hemen bakıyorum soldan sağa doğru. Şu 7 arkadaşlar, şu 8 tamam. Demek ki 7 küçüktür 8. Cevap Adana'dır diyoruz. İşimize arkadaşlar. Bakıyoruz. Küçük olan bu olacak. Soldan sağa doğru direktman baktık. Şimdi mesela burada da böyle. Şimdi bunların basamaklarına baktığımız zaman küçükten büyüğe doğru sıralanışı diyor. Bakın bu 9 basamaklı. Bu 9 basamaklı. Bu 3, 6, 8 basamaklı. Bu arkadaşlar 3, 6, 9 basamaklı. Bir kere şu 8 basamaklı olduğu için en küçük bir kere nedir? Şu yuvarlaktır. Bir kere bu kesin küçük olacak. Olmayanları direktman eleyebilirsin. Test tekniğinde biliyorsunuz eleme çok önemli. Tamam, biz bunu böyle küçüktür dedik. Peki hocam sonra ne gelecek? Şimdi sonra şu ikisini kıyaslayacağız. Yani şununla bunu kıyaslayacağız ama bu da 9 basamaklı, bu da 9 basamaklı. O zaman soldan sağa doğru bakıyorsun. Soldan sağa hangisi en küçükse o arkadaşlar daha küçük olacak. 8 var, 8 var olmadı. 4 var, 6 var. Dırırırın, dırırırın. 4 olduğundan dolayı bu arkadaşlar üçgen küçüktür, o küçüktür kare. Cevabımız Bursa oldu. Bu da önemli. Yani bunlara göre arkadaşlar ne yapacağız? Soruları çözeceğiz. Çok güzel sorularımız var. Şimdi mesela 6. soruya da bir bakalım isterseniz. Hadi bakayım, size zaman veriyorum. 6. soruyu bana yapabilecek olan kaç kişi var? Haydi bakalım görüyoruz. 6. soru için cevap atıyorsun ve ben de seni bekliyorum. Bakalım 6. soru için bize doğru arkadaşlar cevabı atabilecek olan var mı? Varsa kimler arkadaşlar? Haydi bakalım, bekliyoruz şu anda. 6. soru için doğru cevabı atabilecek olan kim var? Aramızda şu anda cevaplar yavaş yavaş geliyor. Evet, şimdi arkadaşlar cevaplarda genelde şöyle baktığım zaman çok farklı cevaplar var. Yani arkadaşlarımızdan böyle yani böyle çok kolay bir soru değil. Hepsini yapan olmamış. Yani da hepsini yapan derken aynı cevabı yapan çok kişi değil. O yüzden bakıyorum, bakın benimki kesin doğru diyen varsa onu kaldıracağım ona göre. Hadi bakayım. Hocam benimki kesin doğrudur. Kesin beni kaldırın diyen varsa bekliyoruz. Hadi bakalım kim o arkadaşımız? Yağız'ı kaldırdık mı bakalım? Yağız Yurtan zannedersem diyor. Yağız orada mısın şu an?
Ha.
Buradayım hocam.
Evet, bulabildin mi Yağız? Ne yaptın?
Diyarbakır yaptım hocam.
Diyarbakır yaptım. Bakalım D vardı ama doğru mudur değil midir? Yağız'cığım teşekkür ettim. Evet. Şimdi arkadaşımız D dedi. Peki doğru cevap ne? Bakalım yani D mi değil mi? Yukarıda verilen rakamlar birer kez kullanılarak yazılabilecek 8 basamaklı en büyük doğal sayının birler bölüğünde bulunan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir kere ben en büyük doğal sayıyı yazacağım ya ve 8 basamaklı ve bunları ben birer kez kullanacağım. O da önemli. Şimdi bakıyorum kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani ben bunun hepsini yazsam hepsi birbirinden farklı. Ben hepsini kullanacağım demek ki. O zaman şimdi hani bana diyor ya 8 basamaklı. Şimdi 8 basamaklı olduğu zaman ben bir kere en sol tarafa yani en sola en büyük rakamı yazarım. Neden hocam? Çünkü en soldaki zaten en büyük basamak olacak. İşte bu 8 basamaklıysa işte şöyle diyeyim ben. Şimdi şu 3 birler bölü. Şu binler bölü. Birler binler. Şurası arkadaşlar milyonlar oldu. 3, 6, 9. Biz ne diyorduk? Kaç basamaklı? 8'de. O zaman şunu şöyle yapacağız. Şunu şöyle silelim. Şöyle bir şey olacak. Zaten buradan ben şunu gördüm. Bir kere bu milyonlar ve buradaki en büyük olacak. O zaman şuraya biz en büyükten yazalım. Şimdi en büyük hangisi? 8. Şimdi 8'i şuraya yazdık. Hatta istersen şöyle de gösterebiliriz. 8'i şuraya yazdık. Sonra hocam 8'den sonra 7 var. Tamam güzel. Başka var mı? 8, 7. 5'imiz var mis gibi. 4'ümüz var. 3'ümüz de var. 5, 4, 3. En son 2 kaldı. 2, 1, 0 arkadaşlar oldu. Ve böyle bir büyük sayı çıktı. Peki ne oldu? Buradan hani büyüklerinden dolayı büyükten küçüğe doğru sıraladık. En büyük doğal sayı dedi 210 arkadaşlar. Birler bölümünde oldu. Çünkü birler bölü burası idi. Yani buna benzer sorular ne oluyor arkadaşlar? Karşımıza geliyor. Burada gene en büyük sayı demiş. Başka bir tane sıralama yapalım. Evet mesela bakın şu soru güzel bir soru arkadaşlar. Bunu da mesela yapalım. Şöyle sembolü de gelebiliyor bize arkadaşlar. Mesela şöyle sembolü biraz yeni nesil soruya benzer bir soru arkadaşlar olsun. 10. soruyu hadi bakayım kimler doğru yapacak? Hemen mesaj atıyorsun. YouTube'daki arkadaşlarımız da lütfen yorumlara doğru cevabı yazsınlar. Bakalım doğru mu yazacaksın? Hep birlikte göreceğiz. Doğru mu yazacaksın? Hep birlikte göreceğiz. Şu anda bekliyoruz. Arkadaşlarımız bakalım ne yapacaklar. Haydi bakalım arkadaşlar. Şu anda arkadaşlarımızdan doğru yapan arkadaşlarımızı bekliyoruz. Şu anda Evet, 22 kişi attı. Bakalım şöyle bir cevaplar inşallah aynıdır. Şimdi aynı olunca herkesin doğru yaptığı biraz anlaşılıyor. Evet. <laughs> Bir arkadaşımız bayağı bir mesaj atmış ya. Evet, öyle fazla mesaj atmayın arkadaşlar. Bakayım bir. Evet, birisi ben kendimden eminim öğretmenim demiş. Hadi bakalım. Kendinden eminsin. Bakalım ne olacak. Şimdi tabii burada arkadaşlar farklı farklı olanlar var ama gene bir cevapta hani yoğunlaşma olmamış. Olsun. Hemen bir arkadaşımızı kaldıralım. Bakalım kim bu arkadaşımız? Hemen şöyle kaldırıyorum. Bu sefer de kimi kaldıralım? Kimi kaldıralım? Şöyle bakıyoruz, bakıyoruz. Şeyi kaldıralım. Eda Nur. Hadi bakalım. Eda Nur sanki kaldırmıyoruz fazla. Evet, Eda Nur orada mısın?
Evet hocam, buradayım.
Evet, Eda Nur ne buldun söyle bakalım.
Ben A buldum.
A buldum dedin. Tamam Eda Nur. Bakalım. Teşekkür ettik. Hadi bakalım. Evet, arkadaşımız A bulduğunu söyledi. Bakalım A mı cevap? Tabii şimdi burada baktığım zaman şöyle bir şey burada. Hani öncelikle bir abaküsün ne olduğunu bilmemiz lazım. İşte boncukları koyup okuma böyle sayıları okuduğumuz, yerine değiştirdiğimiz bir sistem arkadaşlar. Sayı sistemi diyebiliriz. 6 basamaklı bir sayı gösterilmiş. Bu boncukların yerleri değiştirerek binler bölüğündeki rakamlarının toplamı 4 olan 6 basamaklı en küçük sayı oluşturuluyor. Yani 6 basamaklı fakat bir şart var. Bakın bu tarz sorularda şartlara dikkat edelim. Binler bölüğündeki rakamların toplamı 4 olacakmış. Buna göre oluşturulan bu sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tabii binler bölüğü dediği için benim hemen buradan binler bölüğünü işaretlemek geldi aklıma. Şimdi şurası zaten birler bölüğü, burası değil. Şöyle birler bölüğünden sonra binler bölüğü şurası oluyor. 323 olan kısım var ya. Şurası arkadaşlar binler bölüğü olur. Buradaki rakamların toplamı da 4 olacakmış. Ha, buna göre işte ne oluyor? Boncukların yerleri değiştiriliyor. Ne olabilir acaba? Tabi burada şimdi şöyle bir şey var. Yani biz bunu kafamıza göre değiştiremeyiz. Mesela buradan aldığını bir yere koymak zorundasın. Yani ben bunu aldım, oldu bitti olmaz. Bu sorun zaten zorluğu burada. Yani aldığımızları başka yerlerde koymamız gerekiyor arkadaşlar. İstersen A şıkkından bir başlayalım. Mesela arkadaşım A demişler herhalde. Şimdi burası 1 demiş. Bu iki tanesini biz alacağız. İki tanesi gitti şu anda. Arkadaşlar ikisi alındı diyeyim. Bu ikisini başka bir yere koymamız lazım. Yani buradan kaç tane alındı ona bakalım. Şimdi iki tane alındı buradan. Buradan 0 gözüküyor. Buradan da iki tane alındı. Burası 3. Buradan hiç alınmamış. Hakikaten 4 doğru. Ama bu alınanlar yani 2 2 daha 4. Buraya koyulmuş mu koyulmamış mı? Ona bakalım. Burası zaten 0 arkadaşlar. Yani bunun 0 olması yani bunun hepsini buraya mı koydu acaba diyeceğim. Yani hani burası 0 çünkü burası 3. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım isterseniz. En kolay bence şu olur. Hani şimdi buradaki rakamların toplamı 4 4 4 artı 0 artı 4 8'di.
Şimdi ben bunu aldım. 2, 2, 4 buraya koydum. 12 yaptı. Hakikaten burada da 12 mi? Ya hakikaten de 12. Doğru arkadaşlar. Doğru. Buradan arkadaşlar 12 oldu. Ha, o zaman ne oldu arkadaşlar? Sıkıntı yok. Bunu biz hani bu şekilde buraya koyduk diyebiliriz. Bu tabii burada bir de şöyle bir şey var. Bu iki tanesi 4, 4 daha 8, 4 daha 12 oldu. Ve bu şekilde arkadaşlar oldu denilebilir. Hani 0, 3, 9 tabii burada şimdi şöyle bir şey de var. 6, burada hani şimdi bunu şimdi ben baktım hepsinin 12 oluyor. Yani burada bir de koyarken de şey önemli. Nereye koyduğumuz önemli arkadaşlar. Ona bir bakalım. Binler rakam toplamı 4 son en küçük. Ha pardon, şuraya ben dikkat etmedim. En küçük sayı yazılıyor. Pardon arkadaşlar. Şimdi en küçük sayı yazıldığından dolayı ama bu da oluyor. En küçük sayı diyor. Dolayısıyla 103 arkadaşlar oluyor. En küçük sayı budur. 1 sonra 0 sonra 3 olacak. Cevabımız Adana doğru. Yani buranın toplamı 12 olacak. Tutuyor. En küçük sayı dediğinden dolayı. Bu da tutuyor arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Gayet de güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ödevimizi verebiliriz. Nereye kadar biz yaptık bunu arkadaşlar? Yani şu şeye kadar yaptık. Bunların hepsini yaparsanız bayağı bir kendinizi geliştirirsiniz. Onu söylemiş olalım. Zaten şimdi problemlere geçeceğiz. Bir dahaki dersimizde arkadaşlar problemlerden işleyeceğiz. Sayfa bence 76'ya kadar arkadaşlar güzel bir şekilde yapın bakalım. Hemen şimdi ödevimizi veriyoruz. Ödevimiz nedir arkadaşlar şuradan? Hemen şöyle çözümlemeyi yaptık. Ha, burada test 25'miş. Test test veriyoruz. Pardon. O zaman şöyle yapıyoruz. Hemen arkadaşlar test test yazıyorsunuz. Haydi bakayım. Şu testi yazıyoruz arkadaşlar. Testimiz nedir? Testimiz şu olacak. Baktığımız zaman test arkadaşlar hemen şunu şöyle silelim. Testimiz bakayım kaçmış. Buradan testimiz arkadaşlar 31'miş. Evet, test arkadaşlar 31 yapılacak ve günlükte 20 sayfa mutlaka kitap okumayı ne yapmıyorsun? İhmal etmiyorsun. Burada arkadaşlar dersimizi bitirmiş olduk. Videomuzu beğendiysen, hoşuna gittiyse abone olursan, yorumlara yazarsan seviniriz. Daha güzel projelerimiz arkadaşlar yolda geliyor. Fakat desteğinize ihtiyacımız var. Bizi desteklerseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.